Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, bugün birinci haritayı bir deneyelim. Elimde gördüğünüz gibi gelişmiş M K üstün ekleriyle sekiz x kullanıyorum bu arada. Mermi aldım az bir şey. Yani bildiğiniz çıplağım şu an. Ne zırhım var, ne kaskım var, ne kitim var, hiçbir şeyim yok yani. Sadece mermi var. Başlatıyoruz. Başladı.
Please, join me. Make this more awkward.
Hadi. Hadi başla da. Heh. Bildiğiniz gibi birinci harita e, tekli solo modda, yani pusucu çok oluyor ya. Vallahi pusucu ölmek istemezdim. Bir de çıplağız. Tek mermilik canımız var. Yanımızdan uçsa bile öleceğiz. Neyse. Bir şansımızı deneyelim. Belki bir şeyler olur. Hadi başla. Hadi bekletme arkadaşları. Hadi. Hadi. Heh. Resp güzel. Ne yapıyoruz? sekizi dörde çekiyoruz. Ee, şuradan bir şu şekil çıkalım. Ya burada neredeydi ya bu çıkış? Heh, burası. Doğru. Yok. Heh, şuradan. Aynen, unutmuşum bile ya. Heh, çıktım. Kardeşim kusura bakma. <laughs> Yani video çekiyoruz şu an. Seni öldürmek zorundayım. Normal maç olsaydı çıkmazdım öyle. Arkadaşlara güzel bir fight göstermek gerekiyor. Neredesin? Nereye gitti acaba bu? Vallahi Skull'a doğru koşmamış. Demek orada bir yerde. Tünele de gir- girmiş olabilir. Çünkü dört setler falan çift bomba atar alarak şeye giriyor. Tünele giriyor pusmak için. Bakacağız şimdi. Heh, gördüm gördüm. Gördünüz değil mi? Sağda. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Ağaç kenarı. Hadi çıkar kafanı. Çıkar. Ha şöyle. Bu da çıplakmış büyük bir ihtimal. Gördüğünüz gibi iki mermi de gitti. Arkadaş. Bu da galiba YouTube video, video, video çekecekti. Olmadı o da. Oo, beş elli altı. Sıradan mermi. Ne yapacağız? Fight var. Güzel. Kimseye gözükmeden kendimiz görmemiz gerekiyor. O yüzden solo oynayalım.
Vallahi bunlar beni görürse tek mermide alırlar. O yüzden bir de M K'yı düşürmek istemiyorum. Gelişmiş olsa da ama eklentileri gördüğünüz gibi sağ şeydir, üstündür. Ee, eklenti tabii ki de çok önemli bir şey. Kaybetmek istemezdim. Bakalım şimdi. Aha. Aha bot. Bir dakika. Bir dakika. Ya bir dur ya. Ha. Şimdi bir çantası vardır. Zırhı vardır. Bakalım bakalım neyi düştü. Neyi düştü bottan. En azından bir o çanta güzel. Bunu da alalım. Yani düşme olasılığı, M K'nın düşme olasılığı bile biraz azalsın. Tamam. Çok güzel. İki çantamız var. Ama zırhımız yok. Yapacağız. Benim fikrim şu Rozhok Tepe'ye çıkmak. Belki de oradan birilerini görebiliriz. Vallahi pusucu çok oluyor ha. Pusucuya gitmek istemem. Hı hı. Kimseyi göremiyorum. En azından tabii pusu atan biri olmazsa. Güzel. Ben şu <clears throat> şeye bir çıkayım. Kuleye bir çıkayım bakayım. Kim var kim yok. Çünkü şu kuleye çıktınız mı Snake Pit taraftan gelenler olursa görebilirsiniz. Tabii ki onlar da sizi görebilir ama yine şansımızı deneyelim. Bize fight lazım şu an. Kimse yok. Şu an açık konuşmak gerekirse biraz korkuyorum. Vallahi tek mermilik canımız var. Yanımızdan uçarsa rüzgarına düşeceğiz. O kadar yani. Neyse kimse yok gibi. Vallahi bıktım ben bu pusuculardan ha. Bir çıkarak adam, adam gibi oynayın ya. Bir çıkın ya. Neyse. Hadi gidiyoruz. Biz tepemize çıkalım en iyisi. Vallahi şu sol tık çok tehlikeli ya. Sağdan çok şey yok da. O kadar da fazla yok da tehlike. Sol tehlikeli. Sağ direkt base'e gitti. Base'in orası. Zaten biz base'in orasındayız. O yüzden işte buraya gelen olmaz. Burası haritanın kenarı.
Bakalım ama şu gözü döndürerek kontrol etmeyi unutmayın. Arkayı hep kontrol edin. Son, solunuzu sağınızı adam çıkabilecek neresi varsa kontrol edin. Vallahi pusucu çok. Rozhok Tepe'de de olabilir. Aha, ayak sesi aldım. Güzel. Güzel. Raşa çıkalım ya. Lan yazık oldu. Ay şöyle pusucu sevmiyorum. Pusucu da olmak istemiyorum. O yüzden boost'unu alalım. Aha, künye yirmi beş bin. Güzel. Neyse. Sargı bezi de bazen lazım olabiliyor. Kit diye. Boost'u fullleyelim. Vallahi dört zırhmış ha. Direkt gitti. Allah'tan altı değildi. <laughs> Koluma yama dolandı şu an. Tamam. Yani böyle videoların devamını istiyorsanız vallahi abone olursanız çok yardımcı olurdunuz. Vallahi kimse yok. Beni motive edersiniz. Ben daha fazla böyle videolar yollarım size. Aha. Bakalım Rozhok'ta. Neyse Rozhok'a bakmayalım. Bir daha. Bir dakika, bir dakika. Boss kesmeye gelen olur illa. Hadi. Aha. Boss kesiyor. Biz de onu keselim. Çok iyi. Tamam. yüz yirmi onur verdi ha. Bu arada adam güzel oynuyor galiba. Bir bakalım bakalım. Arkamızdan kimse yok. Vallahi şu Rozhok'tan korkuyorum ha. M K sesini duyup Rozhok tepesine çık çıkıyor olabilir yani. Gelebilir yani oraya. Sırtımızdan da vurabilir. Bir an önce gidelim şu an. Zırhımız yok ya. Vallahi fight'a girmeye durumum yok şu an. Adam altı çelik cephede gibi göründü. Yani bakalım belki çelik cephesi düşmüştür. Hadi kırmızı ver. Hadi oyun. Ayak sesi bot ya bunlar. Hadi kırmızı. Hadi kırmızı. Oho, kask. İyi güzel. İki seviye. Tamam. Çekelim mermiyi.
Scar daha iyidir. M on altıdan. Tamam. Hadi kırmızı. Ay mor ya. Nasıl bir şey bu ya? Neyi düşmüş? Mermi. Bomba atarına bakalım bakalım. Lan senin. Dedim ya, biliyordum da ya. altı set ya. Pusuyor ya. Piç. Neyse.